Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu airfel dıgıfel duo. Sıcak su gelmiyor. Neden gelmez? Kaç para girmiştir vesaire. Bu videoda bunlardan bahsedip ve problemi çözüp sizleri yine her zaman olduğu gibi aydınlatacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için ya da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Dairede yabancı bir abim var. Biraz utandım video çekerken. <laughs> Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, hız kesmeden konuya giriyorum. Ben hani düzene ayarladım sizin vaktinizi öldürmemek için. Şöyle bismillah deyip şarteli açıyorum. Cihazı zaten olanlar varsa bu videoyu bulmuş demektir. Airfel dıgıfel duo. Bak şimdi ekrana gel, şöyle 37 derece yazıyor şu an ekranda. Fakat bak sıcak suyumuz açık. Peteğimiz de kapalı. Bak sıcak suyu açtığım an arkadan sıcak su sesini duyuyorsunuz. Ekrana gel. Ekrana gel. Bak şimdi. Aslında bak sıcak su okuyor. Yani musluk işareti yanıp sönüyor. Fakat ekranda daha ateşlemeden 70'ler, 80'ler, 90'lar çıkıyor. Şimdi bir kutuyu açayım. Ardından devam edeceğim. Şöyle yapalım. Ya şimdi çoğu usta bu cihazları beğenmez. Allah var, ben beğeniyorum. Çünkü iç kısmı komple pirinç. Herhalde marka algısından dolayı beğenmiyorlar. Ona da bir şey diyemiyorum maalesef. İçi gayet, bak şöyle yaklaşsana bak, içi rahat, kolay, anlaşılabilir vesaire. Şimdi tekrar şöyle vaktinizi öldürmeden bak tekrar şöyle inceliyoruz. Açtım suyu. Şimdi biliyorsun sıcak suyu etkileyen 3 eleman var. Nedir abi bunlar? Türbün, okuyucu, NTC. Bu üçünden biri. Fakat bak açtım, yaklaş. Bak türbün döndü. Şu an aldı. Bir alıyor, bir almıyor böyle. Heh, bak geri gitti bak. Burada musluğu görüyor. Hem de okuyor. Yani hem okuyor hem musluğu görüyor. Fakat derece kısmında bizi yanıltıyor. Şöyle bir kapatayım tekrardan. Yani bu demek oluyor ki, zaten bak buraya koymuşum. Bu demek oluyor ki NTC'si, yani sıcak suyun içindeki dereceyi ölçen zımbırtı arızalanmış demektir. Şimdi 2 dakika bir seyrediyor duruyorsunuz. Ben hemen şipşak şunu bir değiştirip tekrardan size dönüş sağlayacağım.
Evet, şimdi bakın sensörü değiştirdim. Zaten eski sensörü teflonlamışlar mı ne bir şey yapmışlar. Zoomlasıyor zoom değil mi? Gözümde görsün insanlar. Bak şöyle bir şey üstte hep gitmiş. Yani herhalde ya orijinalse bilmiyorum, hani tam bir şey diyemem fakat zannımca hani bir sefer daha gelmiş ve çakma, yani yan sanayi ürün kullanmış diye tahmin edebiliyorum. Bırakayım şöyle, hep bir de tekrar ekrana geliyoruz. Gel ekrana. Bak şu an 29 yazıyor. Bismillah dedim. Açtım. Açamadım çünkü bunu kapatmışlar. Evet şimdi bak tekrardan bakıyorum. Şöyle Bismillah dedim. Açtım. Bak şimdi açtık. Simge çıktı ve bak ateş de çıktı. Bak şimdi içeriye. Evet, demek ki neymiş sayın abilerim, ablalarım, buradaki problemimiz, derdimiz temeliyle bu sensörmüş. Dediğim gibi ya yan ürün, yan sanayi ürün kullanmışlar ya da çok hani beleşe kaçayım 10 lira 20 lira 30 lira neyse cebime girsin tarzı işlem yapmışlar ama belki de orijinaldir. Hani kesin şudur diyemiyorum maalesef. Sonuç olarak bu cihazımızdaki arıza NTC. Şu anda da cuma günü selam veriliyor. Biraz acele etmem gerekiyor. Problemimiz, derdimiz buydu. Sizin bu cihaz hakkında sormak istediğiniz veyahut da bu cihaz üzerinde başka bir arıza olur. Yazabilirsin, yorumlara düşebilirsin, yorumlarda konuşabiliriz. Yani her yoruma katı şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Ha ne olur, atıyorum bu videoyu 10 yıl sonra izlersin. Kanal çok büyümüş olur, yorumlara yetişemem. O zaman hakkını helal edeceğim abi. Ama her videoya, her yoruma şu an yani elimden geldiğince tamamen yetişmeye çalışıyorum. Buradan beni izleyip de ya benim şu yorumuma da cevap vermedi diyen çok nadirdir diye düşünüyorum sayın abilerim, ablalarım. Hayırlı cumalarınız olsun. Allah'a emanetsiniz. Vaktinizi almayayım. Açıklama kısmında ve şu şekilde numaralarımı her zaman olduğu gibi bıraktım. Mesele iş değil. İş hallolur, rızkımız varsa yeriz vesaire. Muhabbet olsun ya, sıkıntı yok. Benim çenem çok düşük. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. Sağlıklı günler diler.